Merhaba arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz top şeklinde beyaz çiçekleri olan doğada yabani olarak yetişen bir üçgül türü. İsveç üçgülü veya melez üçgül olarak bilinen ve beyaz renkli çiçekler açan bitki. Bitki ak üçgül bitkisinin çiçeklerine benziyor ancak bunu yapraklarından ayırt ediyoruz. İşte yapraklarında hale, beyaz bir hale yok. Bu şekliyle ayırt edilebilir. Bu bitki çiçek ve yapraklarıyla birlikte şifalı özellik gösterir. Özellikle arkadaşlar şu şekilde alacağımız çiçekler kurutulup suda kaynatılarak elde edilen suyu göz sağlığında, gözleri tedavi etmede kullanılan çok etkili bir bitki. Yine o aynı su arkadaşlar yara tedavisinde de kullanılıyor. O yüzden doğada bunu bulduğunuzda bir miktar çiçeklerini toplayıp kurutun. Şu şekilde 3-4 gün içerisinde kuruyor ve yaklaşık 10 adet şu şekildeki kurumuş olan çiçeği bir bardak kaynar suda biraz bekleterek bir tonik elde ediyoruz ve bunu da gözlerdeki iltihaplanma, kızarıklık, göz yorgunluğu gibi sıkıntıları gidermek için pamuk yardımıyla pansuman şeklinde kullanılabilir. Böyle bir özelliği var. Yine bu üçgül türünün arkadaşlar elde edilen suyu yaraların üzerine aynı şekilde pansuman tedavi edilerek yaraları iyileştirir. Açık yaralara karşı kullanılarak çabuk kabuk bağlamasını sağlanır. Çünkü içerisinde bulunan etkili bazı bileşiklerden dolayı böyle bir özelliğe sahip. Doğada bulduğunuz bu bitki şifalı çiçekleri arkadaşlar dediğimiz gibi bu yara tedavisinde ve göz sağlığını göz tedavisinde kullanmak üzere bunu değerlendirebilirsiniz.